Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Team'in 32 GB'lık hafıza kartını inceliyoruz.
Merhabalar, ben Afgan Usulov. Elektro Turk kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay.
İncelemeye başlamadan önce sizlere belirtmek istediğimiz bir şey var arkadaşlar. Bu da Aras Kargo. Aras Kargo arkadaşlar, bu kargoyu İstanbul'dan Gaziantep'e bir haftada teslim edemedi. Aras'ı buradan kınıyoruz. Ve biz de Aras Kargo'yu çıktık, halka sorduk. Bakalım halktan ne tür tepkiler geldi. Hadi izleyelim. Aras hakkında ne düşünüyorsunuz?
He? Aras mı? Ne arası? Aras pazarda ne arar?
Öbürünü açalım.
Getirmiyor ya, getirmiyor işte. Neymiş? Bir tane kargo firması varmış. İnsanlara kazandırdığı hiçbir şey yok. Ama bizim kargomuz sağ ol. Yapacak bir şey yok. Markete gidip sırtıma atıp geleceğim. Aras kullanmayacağız artık Aras.
Evet, gördüğünüz gibi vatandaşlarımız Aras Kargo'dan bayağı mağdur arkadaşlar. Tek seçenek Aras Kargo'ydu. Bu nedenle mecburen Aras kullandık. Yani bir haftada bir kargoyu teslim edemedi. Neyse. Biz incelememize başlayalım. Ürünü Teknobiyotik'ten aldım arkadaşlar. Şöyle bir faturası var. 32 GB demiştim. Güzel turuncu bir şey. Timin, adenin, guanin. Ürünün fiyatı hemen, zaten fiyat önemli. 32 GB dedik. Fiyat 21 lira 90 kuruş. Ama 25 lira 84 kuruşa toplamda geliyor kargo ile birlikte. Kargo parası da alıyorlar daha yani. Bir haftada geliyor. Sanki yurt dışından alışveriş yapıyoruz. Böyle ya, teknobiyotik. Şöyle bir kağıt. Neyse bunu koyalım. Paket de bir şey yoktu. Bildiğiniz klasik hafıza kartı. Görüyorsunuz herhalde. Ürünün arkasında belirttiğine göre arkadaşlar okuma hızı 80 MB, yazma hızı ise 15 MB değerindeymiş. Başka da bir şey yok. Paketi güzel böyle. Elleyince güzel duruyor yani. Böyle bir paket. Neyse arkadaşlar biz pakete bakmıyoruz zaten. Biz bilgisayardan bazı testler yaptık hafıza kartımıza. Hemen o testlere bakalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Şimdi Team'in testine bakıyoruz hemen. Bizlere böyle bir sonuç verdi. Evet, bilgisayarımız arkadaşlar. Hemen okuma yuvası burada. Kendi kart okuyucusuyla birlikte buraya taktık. Taktığımızda Crystal Benchmark yaptığımız arkadaşlar bu değerleri verdi. Okuma hızı 19.95 MB okuma hızı verdi. 19 MB ise yazma hızı. Ama okuma hızı arkadaşlar, bu bilgisayarın okuma hızı biraz yavaş. Yani en fazla zaten 20-30 MB alıyor. O önemli değil. Yani yazma hızını 19 MB gördü. Şunlar da rastgele yazma hızı falan böyle değerler verdi bize. Sitesinde 500 IOPS diyordu arkadaşlar. Yaptığımız testte 550 IOPS değerine vardı. Yani rastgele yazma. Şimdi ise arkadaşlar diğer kartlarla karşılaştıralım. Bu arkadaşlar Samsung'un 16 GB'lık UHS 1 hafıza kartında yaptığımız test sonuçları. Evet, Samsung'da bizlere 20 MB okuma hızı verdi. Yazma hızı ise 13.68 MB. Yine 4K'da 4K dediğimiz rastgele yazma filan hızları oluyor. IOPS değeri 900'lerde falan çıktı. 900 bin arasında. Evet, bu Team'e göre çok daha iyi bir rastgele yazma hızı veriyor. Ve 16 GB'lık bir hafıza kartı bu Samsung'un. Hemen SanDisk'in Class 4'lük hafıza kartı vardı. Onda da aynı testi yaptık. 20 MB okuma, 5 MB yazma. Yine IOPS değeri bayağı yüksek çıktı. Ondan sonra SanDisk'in yine 16 GB'lık UHS bir hafıza kartı vardı. Onda okuma hızı 20 MB, yazma hızı 16 MB. Yine o diğer değerlerde gördüğünüz gibi. Şimdi tek tek okumayalım. IOPS değeri bunun yine yüksek çıktı arkadaşlar. 900 ile 1000 arasında bir değer verdi bizlere. Şimdi ise arkadaşlar sizlerle birlikte bu hafıza kartını kameramızda test edelim. Şu an bilgisayar tamamen uygun değil bu hafıza kartını test etmek için. Kamera daha uygun diye düşünüyorum. Hemen kameradan testimize başlayalım. Kamera testimizi Canon EOS M'de yapacağız arkadaşlar. Magic Lantern yazılımını kullanarak bir hız testi yapacağız hafıza kartında. Benchmark yapacağız. Hadi yapalım. Hafıza kartımızı kameramızdan test edelim. Bakalım sonuçlar nasıl olacak. Hemen kameramızı açıyoruz. Arkadaşlar ben Magic Lantern yazılımı üzerinden test yapacağım. Kameranın kendi içinde herhangi bir test yazılımı veya bölümü yok. Hemen şöyle ekrana iki parmağımıza dokunuyoruz. Şurada arkadaşlar bench kısmının açık olması gerekiyor modüllerde. Speed test. Ve buraya da benchmarkımız geliyor. Hemen burada memory benchmark, kart benchmark. Biz kart benchmark yapacağız. Bakalım sonuçlar nasıl olacak. Başlatıyorum. Evet, ben buradan 1 dakika olanını seçeceğim. Hemen 1 dakikalığı seçiyorum. Şu an test yapılıyor kameramızda. Evet, bazı bilgiler çıktı ekrana. Evet, test sonuçlarımızdan ilki yazma hızı olarak 17.7 MB gösterdi. Evet, okuma hızımız ise 36.7 MB olarak görünüyor. Şimdi bir kere daha bir test yapacak. Testi tamamen tamamlayacak. Tekrar 17.7 MB sonuç verdi bizlere yazma hızı olarak. Evet, kameramızdaki tüm testlerimiz bitti şu an. Genel olarak 17.7 MB yazma hızı ve 36.8 MB ise okuma hızı var hafıza kartının. Bence gayet yeterli. 100 megabit'e kadar video çekebiliyorsunuz. Herhangi bir donma veya videonun durma gibi bir olasılığı kalmıyor bu hızlarda. Gayet iyi sayılır.
Önerir misiniz dediğinizde ise arkadaşlar, yani alacaksanız alın. Aklınızda varsa 32 GB'lık bir hafıza kartı ve çok da büyük bir iş yapmayacaksanız fotoğraf ve video için yeterli hızları bizlere sunuyor. Ama tabi RAW video filan, seri çekim RAW fotoğraflar çekerken yavaşlamalar oluyor. Onun için zaten UHS2, UHS3 hafıza kartları var. Onları kullanmanızı öneririz. Bu videonun da sonuna geldik. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada abone olmayı unutmayın. Abone olan herkese teşekkür ederiz. Like'larınızı da bekliyoruz. Like, abone ol. Like ve abone.